Arkadaşlar, önceki videolarda belirtmiştim. Japonya'da garson falan görmeniz olası ama e, sipariş alma çok nadir. Genelde böyle makineler var. Bakın. Böyle makinelerden ürünü seçiyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Özellikle şu Suica kartlar trende falan da her yerde kullanabiliyorsunuz. Ön ödemeli kartlar. Onları burada çok kullanıyorlar. Ben de kullanıyorum. Böyle siparişinizi buradan veriyorsunuz. Size bir ticket veriyor. Ticket'ı alıyorsunuz. Ticket'la içeriden öyle. Çok da çekmeyeyim insanları. Ama görün. Ticket'ınızı verip oturup yemeğinizi yiyorsunuz. Burası bir ramen dükkanı. Bu şekilde kolay, basit, kimseyle muhatap olmadan işleminizi yapabileceğiniz alanlar mevcut.